Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Hakem düdüğünü çaldı ve maç başladı. Havadan vuruş, kafa vuruşu geldi. Harika kurtardı. Küçük kale özel gücü kullanıldı. Süper bir gol. Rakibinin altından ağları deldi. Güzel çıkardı. Kale direğini akıllıca kullandı. Şanssız direkten top ağlarda ve gol. Top yağıyor. Bu gole şapka çıkar. Şimdi ateşli bir şut gelecek. Bu maç sürekli direği dövüyor. Rakibini şaşırtarak yok böyle bir gol. Ma Şimdi topu görmeden gol gol top. Fark açıldı. Ama süper ve top ağlarda. Havadan vurdu. Oyuncuların meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Ceza sahasına doğru topu sektirerek atak başlatma peşinde. Gol mü? Gol! İyi vurursa gol olur. Kafayla topu uzaklaştırdı. Maçı yarıladık. İnanılmaz bir gol. Nefis. Kafasıyla vurdu. Aman Allah'ım ne kötü bir top kendi ağlarında. Gol olup yağıyor. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Kaleye baktı ve şut. İşte bu kadar. İyi kurtardı. Kafayla attı. Gol! Gol kafayla. Maçta son düzlüğe girildi. Direkt geçit vermiyor. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Süper bir gol. Ceza sahasına doğru. Gol, gol, gol. Güzel şut. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Direğe çarptı. Maçın son düdüğü yaklaştı. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Kafasıyla topu... Yok böyle bir gol. Maçta son beş saniye. Bu direğe yürek dayanmaz. Ve son düdük. Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak.
Zamanlaması iyi olan vuracak. İyi vurursa gol olur. İlk gol geldi. Süper güçle erken gol atıp rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Çoğalan toplar gol getirdi. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Ağları deldi. Görünmez top. Mükemmel bir gol. Bir anda kayboldu. Görünmeden gol atabilir. Çekişme had safhada. Şansını kafayla denedi. Top kalenin oldukça üstüne düştü. Havadan vur. Örümcek ağlarını temizledi. Skor dört üç. Havadan vuruş. Topu doksana astı. Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir. Kalesinde devleşti. Kalesini gole kapadı. Yeni atak öncesi topu sektirmeye devam ediyor. Maç beş dört. Maçta şimdi son kırk beş saniye. Harika kurtardı. Bir kafa ve gol. Her şey henüz bitmedi. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Güzel bir kafa vuruşu. Kafayla şut çıkardı. Süper çift gol geliyor. Maçın son otuz saniyesi. Ekstra süre. Yerden gol peşinde. İki gol birden süper güç kullanıldı. Mücadele mükemmel bir çekişmeyle devam ediyor. Yine alt tarafa doğru vurdu. Kafasıyla topu gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel, işte bu kadar. Yerden bir şut. Süper güçler hala var. Alttan gol amaçlıyor. İki tarafta sahada kazan... İnanılmaz bir gol. Nefis. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor. Golü üstten arıyor. Top kontrolünü aldı. Allah'ım gol! Ceza sahasına doğru. Bakalım son saniyelerde ne olacak? Önce rakibini durdurup sonra golü arıyor. Maç bitmek üzere. Kafa vuruşu geldi. Düdükle birlikte maç bitiyor. Maç başlıyor. Hava güzel, zemin güzel, her şey müsait. Top atışıyla maç başladı. Her iki oyuncuya da başarılar. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek. Sürekli doksanı top ağlarla buluştu. Toplar çoğaldı. Top, top direkten döndü. Şansını kafayla denedi. Sürekli zıplama taktiği kullanıyor. Direkleri dövüyor.
Top yerinde durmuyor. Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Yeni atak öncesi topu sektirmeye devam ediyor. Yerden gol arıyor. Çift iki sayılık bir gol. Oyuncuların süper güçleri hala bekle. Buzlama basıldı. Top neredeyse buz çift gol kullanıldı. Top direğe çarptı. Gol, gol. Maç büyük kaleyle, büyük kale ve işte gol. Tuşların yeri değişti. Ters yön geldi. Top dondu. Buzu kırdı geçirdi, büyük top geldi. kırk beş saniyeyi geride bıraktık. Beraberlik için baskı var. Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Kafayla topu uzaklaştırdı. Havadan vurdu. Gol, gol, gol. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek. Bu kez kafayla gol geldi. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Yeni atak öncesi topu sektirmeye devam ediyor. Yok böyle bir gol. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanıyor? Ve küçük kale kullanıldı. Direkten gol, gol, top filelerde. Topu direğin dibine vurdu ve gol. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Direkt geçit vermiyor. Son on saniye. Ayağının içi. O nasıl bir şut? Şansını kafayla denedi. Tam doksana taktı. Maçta son anlar. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Gol geldi. Gol geldi. doksan saniye sona erdi. Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor. Düdük çaldı ve çok hızlı bir gol. Süper güçlü öne geçip gol işte. Büyük kale golü. Gol, gol, gol. Ters yön. Bu gole şapka çıkar. Golü üstten arıyor. Durum üç iki. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Kafayla şut çıkardı. Yukarıdan gol peş. Ağları deldi. Topu direğin dibine, top ağlarda ve gol. Güzel bir kafa vuruşu. Top kafasında rakip ve gol. İşte gol. İşte gol. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Top ağlarda ve gol. Ayağının içiyle vurdu. Örümcek ağlarını temizledi. Sihirbaz. Top, gol. Rakibinin süper güçlerini engelledi. Mükemmel bir kafa golü. Kaleyi dondurdu. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Güzel çıkardı. Havadan vuruş.
Ve yine kurtardı. Yine harika kurtarışlar yapıyor. kırk beş saniyeyi geride. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Zıplıyor, zıplıyor ve yine zıp top ağlarla buluştu. Fark çok az. Hala yetişme. Gol, gol, top filelerde. Harika kurtardı. Maçın sonu bir kafa ve gol. Süper güçler hala var. Oyuncu donduruldu. Yerden yuvarladı. Yok böyle bir gol. Kafasıyla topu kaleye gönder. Süper bir gol. Şansını üst taraftan deniyor. Topu havada tuttu. Kalesinde devleşti. Gol, gol, top filelerde. Bakalım beraberlik ve top ağlarda. Buz top kullanıldı. Gözler artık hakemde. Golün gelmesi için elinden geleni yapıyor. Hakem maçı bitirdi. Süre bitti. Daha fazla hata yapan oyuncu maçı kıl payı kaybetti.